Kırmızı traktörüne. Bizim bu traktörümüzün arkadaki kasası da var aslında. İçine sepet gibi bir şeylerimizi, oyuncaklarımızı koyabiliyoruz. Ama bu sefer çıkardık. Biraz daha küçülsün diye, daha az yer kaplasın diye, değil mi anneciğim? Sür bakalım anneciğim.
Ama büyük.
Sür bakalım.
Oy.
Süremiyor musun yoksa? Oy.
Oy.
Kız ütü masasını devireceksin neredeyse, biraz dikkat et. Sana bir şey olmasın anneciğim.
Oy.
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 Hadi arkaya doğru sür bakalım şimdi de.
Ay. Ay.
Şimdi arkaya doğru sür bakalım. Süremiyor musun yoksa yardım edeyim mi?
Yok.
Heh, sürdün mü? Tamam. <laughs> Oy. Ayşegül bana da yer versene. Ben de sürebilir miyim?
Hı.
Acaba sürebilecek miyim? Dur bakalım. Biraz büyük görünüyor ama bence beni de taşıyabilir. Denedim bir ara, taşıdı. Bir deneyeyim bakalım. Uuu, tüt tüt tüt.
Bak ben oturdum. Bak bana.
Oy.
Sen çekil. Bak bana, gördün mü ben nasıl?
Oy. İkimiz bu, ikimiz buraya sığamayız Ayşegül, kalkman gerekiyor.
Bak ben, ben nasıl oturdum.
Evet tamam. Sen <laughs> şimdi evet ama ben biraz büyük olduğum için farklı oturabilirim.
Böyle oturacaksın.
<laughs>
Evet. Isır ki.
Bir deneyeyim bakalım.
Heh, işte öyle.
Bir bakayım. Ay çok küçük bir sesi var ya. Fıt fıt fıt. Şimdi Ayşegül senin üstüne geliyorum. Düt. Ay. Gene kaçtı. Gel şimdi seni yakalayacağım. Düt. Aa, işte seni yakaladım gene. Bu sefer kaçamayacaksın ve seni sobeleyeceğim arabamla. Kırmızı arabamla. Düt. Gene kaçtı. Kırmızı traktörümü kullanıyorum. Ama Ayşegül kaçıyor. Gel buraya. Düt. Düt. Al sana, al sana, al sana. Kaçma diyorum sana. Oy. Buraya gel. Ama sen, sen niye onu yakalayamıyorsun? Birazcık daha hızlı ol. Kırmızı traktör. Hey buraya gel. What? Gel buraya. Uuu. Yakalayamadım gene. Gene yakalayamadım. Düt. Gel buraya. Ay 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 hemen burada. Düt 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 düt. Ay ay ay. Gel buraya dedim. Ayşegül yanıma gel bakalım. Bas bakalım şu kornaya.
Ay.
Ay. Ah başım şişti ya. Ah, gel buraya. Kaçma. Kaçma buraya gel. Oo. Neyse ben seni yakalayamayacağım anlaşılan. En iyisi videomuzu kapatalım. Buraya gel. Hoşça kal de bakayım.
Hoşçakal.
Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakal.